Sesler, sesler. Fısıltılar, fısıltılar. Evet neflerim, bu sesler, bu fısıltılar ne söyler? Bu fincan bize ne haber veriyor? Ya bir kere de normal çık. Evet neflerim, şöyle söyleyeyim. Hayatınızda her şey her şekilde güzel gidiyor. Bütün her şey sizden geçiyor. Siz gerçekten başarılısınız. Beni kim dinliyorsa. Hayatınızdaki kişi hep bir yerlere koşuyor. Hep bir yerlere koşuyor. Görüyor musunuz? Bakın bacaklara koş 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 koş. Siz buradasınız. Siz toprak ana gibi köklenmişsiniz. Bakın kökler aşağı doğru gidiyor. İçinizden bir okyanus geçiyor. Size sahip olan kişi bence çok büyük bir zenginlik diyebilirsiniz. Ama bu kişi ne yapıyor? Bakın bu tarafa doğru koşuyor. Bu kişi görüşmeleri var, buluşmaları var. Ama bakın ayağı artık bir yere çakılacak. Yani ayağı artık aşağı doğru çekilecek. Ve bu son çırpınışları var. Herkese bir mesaj, herkese bir mesaj. Yani böyle bir kişiye sahipsin. Ama demek ki yani siz bu kişiden çok çekmişsiniz yahu. Bakın nasıl koşuyor ama ayağında pranga var. Artık prangalanmış. Artık bir yere çökertilecek. Yani bu son çırpınışları. Ona da koşayım, buna da koşayım. Ama ben sizi burada görüyorum. Köklüsünüz. Toprak ana gibisiniz. İçinizden bir okyanus geçiyor. Muhteşem bir kişisiniz. Yani eğer yani bu enerjileri eril ve dişil ayırıyoruz. Beni dinleyen dişilse bu kişi sizsiniz. Beni dinleyen erilse bu kişi sizsiniz. Etrafınızda bir sürü sürüngenler var. Hep kıskançlık, hep kıskançlık. Bir basamak var. Bu basamaktan çıkacaksınız. Gözlüğü görüyor musunuz? Sizi takip edenler var. İç ruhunuz rahatlamış. Haberleriniz var. Bir kişi var. Burada çok hasta düşünüyor.
Dörtlü bir gruptan haber alacaksınız. Dörtlü bir gruptan haber alacaksınız. Bu nasıl bir haber? Miraslık durumunuz varsa bir haber gelecek. Eğer ki sizi takip eden birisi varsa ondan haber gelecek. Çünkü dört kişi bu tarafa gelmiş, bir kişi tek başına kraliçeler gibi duruyor ya da kral. Yani bu bu tarafta, bunlar bu tarafta. Bir paylaşım bekliyorlar ama bu nasıl diyeyim? Bire karşı dört kişi. Ama şimdi nasıl derler? Aman aç köpekler gibi bekliyorlar işte. <laughs> Evet neflerim. Şöyle söyleyeyim, kıskanacak durumdasınız. O kadar merak ettiğiniz şeyler var ki. Bir haber gelecek. Bu haberle birlikte her bir yıkımın ardından bir güneş gibi doğacaksınız. Hayatınızdaki kişi sizi çok mu yordu? Prangalanmış. Yani bir ayağı aşağıda demek. Sizin için çok güzel zaman başlıyor. Hayatınızdaki kişi ya da beraber olduğunuz kişi ya da bu hayatla çok uğraşıyorsanız, engelleriniz varsa, ihanet gördüyseniz herkes kendi yoluna gidecek. Ruhunuz uçacak. Bakın yin yang şey gibi bir uyum sağlanmaya çalışıyor, bir denge. Ama hayatınızdaki kişiyle dengeye gelmek biraz zor. Bakın neflerim. Büyük bir mülkiyet var birincisi. İkincisi ise büyük bir çakal var. Ne yapacağını bilemiyor. Üçüncüsü ise bir kişi düşecek. Dört kişi onun üstüne toplanacak.
Bu fincan diyor ki zamanda çok çekmişsiniz ama yolunuzu yeniden inşa edeceksiniz. Hayatınızdaki pürüzleri temizleyeceksiniz. Bir resmi işleminiz var. Bununla birlikte, bu resmi işlemle birlikte çok güzel bir paraya kavuşacaksınız. Ya da bir zenginliğe kavuşacaksınız. Ailenizle ilgili bir kişi varsa bu sırtlan, bak örneğiymiş. Bu kişi son anına kadar bütün pisliğini yapacak. Ondan sonra öbür tarafa, yani VIP biletini alacak. Geride kalanlar bir güneş gibi parlayacak. Bundan sonra kendi yolunuza bakacaksınız. Bu kişi size o kadar çok kayıplar yaratmış ki bu kayıplardan sonra sizin eliniz kuvvetlenecek. Bu çakalla birlikte VIP biletini aldıktan sonra siz gerçek paranın değerini göreceksiniz. Bununla birlikte de bir sürü hayatınızdan kötü insanlar çıkmış olacak. Kendinize yeni bir yol açacaksınız. Evet neflerim, bakın Akbaba burada duruyor. Hazır ve siz bu taraftasınız. Bir döngü başlıyor. Ve burada da VIP biletini almış kişi. Evet neflerim, her şey gönlünüzce olsun. Firkat Ertan 5837 YouTube adresimi bekliyorum.